Efendim malumunuz Ukrayna Rus işgaline karşı bir yılı da aşkın bir süredir mücadelesini vermeye çalışıyor. Bu savaşın seyrini değiştiren Bayraktar TB2 SİHA'ları için şarkı dahi besteleyen Ukrayna askerleri şimdi de Kirpi isimli Türk zırhlılarımız için şarkı besteleyecekler galiba. Çünkü öve öve bitiremediler. Kirpilerin en zorlu saldırılarda dahi hayat kurtardığını anlatan Ukrayna askerleri daha fazla Türk zırhlısına sahip olmak istiyorlar tabii.
Harika bir zırhlı araç.
Aylardır Rusya ile savaşan Ukrayna ordusu Bayraktar'dan sonra Kirpi ismi verilen Türk yapımı zırhlı araçlarında gönüllü reklamını yaptı. Savaştaki deneyimlerini anlatan askerler kirpileri öve öve bitiremedi.
Doğrudan bir vuruş görüyorsunuz ama hayatta kaldı. İşte bu böyle bir kapsül. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Doğrudan vuruşa dayanmış.
Kirpi ismi verilen zırhlı modern taşıyıcılar 2014 yılında NATO standartlarına göre geliştirilerek Türk ordusu tarafından kullanılmaya başlandı. Rus saldırılarına karşı direnen Ukrayna ordusu, Bayraktar SİHA'larının yanında Türkiye'den satın aldığı Kirpi isimli zırhlı araçları da yoğun olarak kullanmaya başladı.
Bu makineli tüfek genel olarak en iyisi, etkili olduğunu düşünüyorum.
Ukrayna askerleri savaşın ilk günlerinden bu yana hayatlarını kurtaran kirpilerle yaşadıkları deneyimleri bir videoyla anlattı. Kirpileri öve öve bitiremediler.
Biz bu savaş araçlarının yardımıyla saldırı eylemleri de gerçekleştirdik. Mükemmel olduklarını kanıtladılar. Çünkü yakıt dağıtıcılarına tank bombardımanı yapıldığı anlar oldu. Buna dayandık.
Türkiye'den 50 adet teslim edilen araçların zırhlı gövdeleri mayınların yanında zırh delici mermilere, elle atılan tank savar roketlere karşı da önemli bir koruma sağlıyor. Cephedeki başarısını kanıtlayan araçlar Ukraynalı askerlerin göz bebeği olmuş durumda.
Jant bunlar. Üzerinde bu şekilde gidiyor. Ateş hattında vurulmasına rağmen aracı uzun süre kullanabilme imkanı sağlıyor. Harika bir çözüm değil mi?
Biraz yıpranmış ama sanırım tamir edeceğiz ve her şey tekrar iyi olacak. Çocuklar yedeğini almaya gittiler.
Şimdilik hasar gören araçları tamir ederek yeniden kullanmaya çalışan Ukraynalılar ilerleyen zamanlarda 150 adet daha almayı planlıyor.